Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ünlü ekonomist Roubini'den çok çarpıcı açıklamalar geldi. Roubini kaçınılmaz bir çöküş bekliyorum dedi, hem de 3-4 ay içerisinde, yani 2023 yılının ilk çeyreğinde ekonomilerde büyük bir çöküş beklediğini iddia ediyor. Dünya ekonomisinin bu duruma gelmesinde özellikle parasal genişlemenin ve devlet borçlarının giderek katlanmasını örnek gösterdi. Mevcut borçlanma 1900'lü yıllardaki kriz öncesi borçlanmaların üzerine çıkmış durumda. Bu durumda küresel anlamda büyük bir çöküşün işareti şeklinde bir uyarı yaptı. Yazısının ayrıntılarına baktığımızda diyor ki büyük orandaki kamu ve özel sektör borcu önümüzdeki süreçte büyük bir yıkım yaratacak. Tüm krizlerin anası yaklaşıyor, yani dünyada şu ana kadar görülmüş en büyük küresel krizin geleceğini iddia ediyor Roubini. Özellikle şunu belirtmiş, diyor ki küresel olarak toplam özel ve kamu sektörü borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı 1999'da %200 iken 2021'de bu oran %350'ye yükseldi. Şu anda ise gelişmiş ekonomilerde bu durum %420, Çin'de %330, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise %420 ile büyük buhran döneminde ve 2. Dünya Savaşı sonrasında görülen en yüksek seviye. Ve en büyük argümanı da hem 2000'de hem 2008'de hem de 2021 yılı Covid krizinde çok sayıda zombi şirketin kurtarıldığını ve bu kurtarılan zombi şirketlerin dünya ekonomisi üzerinde, ülke ekonomileri üzerinde büyük bir handikap yarattığını iddia ediyor Roubini. Yazıda özellikle şurası da çok önemli. Diyor ki varlık balonları patladıkça, borç ödeme oranları yükseldikçe ve hane halkları, şirketler ve hükümetler arasında enflasyona göre ayarlanmış gelirler düştükçe ekonomik kriz ve finansal çöküş birbirini besleyecektir. Arkadaşlar, Roubini'nin daha önce de bu tarz uyarıları olmuştu. Bu uyarı elbette gerçekleşecek anlamına gelmiyor. Ancak önümüzdeki süreçte gerçekten küresel anlamda devletlerin borç yükü çok arttı. Para çoğaldı. Şimdi bu ölçekte ne yapmalı? Yani yatırımcılar kendilerini korumak amacı ile önümüzdeki dönemde ne yapmalı? Öncelikli olarak kendilerini korumak amacı ile sınırlı varlıklara, geleneksel varlıklardan özellikle altın ve gümüşe, dijital varlıklarda ise arkadaşlar Bitcoin'e yönelmeleri gerekiyor. Burada kendilerine ciddi bir sepet yapmaları gerekiyor. Özellikle borsa tarafında, borsa derken bizim borsanın özel bir durumu var. Onu ayrıca değineceğim. Dünya borsalarında hisse senetlerinden Uzak durmak gerekiyor bu kriz ölçeğinde hisse senetleri tarafında. Roubini'nin söylemi gerçekleşirse, hatta bu yönde emareler de görülmeye başlanırsa borsalar tarafında derin çöküşleri de görebiliriz. Yani 2023 yılı aslında birçok şeye gebe. Burada arkadaşlar kendimizi korumak amacı ile sınırlı varlıklarda pozisyonumuzu korumamız gerekiyor. Bakmayalım 2 yıldır altın ve gümüş yükselmiyor. İşte Bitcoin çok düştü. Büyük kayıplar söz konusu. O zaman bunlar bir daha yerinden kalkamaz algısı oluşturmaya çalışılıyor. Ancak arkadaşlar bizi kurtaracak tek şey, unutmayın, bu sınırlı varlıklar. Çünkü öbür tarafta gerek global anlamdaki hisse senetleri, gerekse burada merkez bankalarının basmış olduğu bu korkunç paralar ki dünyada ortalama devletlerin borcu 3 katını aşmış durumda. Bunun elbette sancıları olacak. Yani yediğin hurmalar gelir bir gün tırmalar. İşte o günlerde arkadaşlar çok uzak değil. Yurt içine baktığımızda ise özellikle Ocak ayından sonra burada gerek EYT düzenlemesi ile gerekse asgari ücrete yapılacak zamlar, emeklilere yapılacak zamlar, kamu görevlilerine yapılacak zamlar ölçeğinde burada arkadaşlar bir parasal genişleme olacak. Bunun yanında krediler tarafında da hem tüketici kredileri hem de konut kredileri arkadaşlar bir miktar serbest bırakılacak. Yani şu an itibariyle bunlar oldukça kısık durumda. Buradan da konut fiyatlarında Ocak ayından sonra seçime kadar arkadaşlar ciddi artışlar görebiliriz. Eğer konut ihtiyacınız varsa, elinizde de paranız varsa arkadaşlar konut alın. Yine bu ölçekte en önemli nokta ise seçime giderken bu parasal genişleme elbette döviz üzerindeki baskıyı daha da arttıracak ki biz ne diyorduk? Seçim sonrası hangi hükümet gelirse gelsin dolar kuru burada 26-28 bandına gidecek. Elbette Ocak ayı sonrasında kredi musluklarının açılması ile burada parasal genişlemenin ucunun kaçırılması ile beraber kurda arkadaşlar 30'lu seviyeleri de seçim sonrası görebiliriz. Seçim öncesinde de kurda patlamalar olabilir ama bu patlamalar 23'lü 24'lü seviyelere kadar belki gelebilir. Ama seçim sonrası kaçınılmaz bir durum arkadaşlar. Bu yönüyle de her ne kadar kurda şöyle stabil bir hareket görsek de arkadaşlar bizi ciddi anlamda bir patlama bekliyor. Piyasalara baktığımızda dolar endeksi 104.69'un altına inemedi. Burada hatta 2 günlük bir kapanış oldu ama tekrar bunun üzerinde arkadaşlar. Burada güzel bir nokta söz konusu. Burada arkadaşlar sürekli düşen tepeler söz konusu ve sürekli düşen dipler var. Yani dolar endeksi burada aşağı doğru arkadaşlar eğimini sürdürüyor. Burada kritik nokta, diğer noktamız ise özellikle burada 104'ün aşağı kırılmasıyla piyasalarda altın, gümüş ve Bitcoin'de güzel hareketler göreceğiz. İyi yükselişler göreceğiz. Burada 101'in de aşağı doğru kırılmasıyla ben artık altın, gümüş ve arkadaşlar Bitcoin'de Yani özellikle altın ve gümüşte kademeli güzel yükselişler, Bitcoin tarafında da kayıpların bir kısmının alınacağını tahmin ediyorum. VIX endeksi tarafında daha önceki videomuzda da konuşmuştuk. Dedik ki önceki dönemlerde de geldi. Burada 20'nin altına sarkmalar oldu ama buranın altında kalmayı başaramadı. Yeniden bunu test edebilir ve tekrar buradan arkadaşlar VIX endeksinin yükselmesi elbette piyasada volatilitenin yükselmesi, yani korkunun, paniğin yükselmesi anlamına geliyor. Burada VIX endeksi 20'nin altına düşerse piyasalar gerçek anlamda rahatlayacaktır. Özellikle arkadaşlar yukarı yönlü çıkışlarda ise 25 seviyesinin aşılmaması gerekiyor. 25 seviyesi aşılırsa yeniden altın, gümüş ve Bitcoin'de, kripto paralarda ve ABD borsalarında baskıyı görürüz. VIX endeksinin 20'nin altına düşmesi rahatlama, 30'un üzerine çıkması ise elbette piyasalar için kötü olacaktır. ABD borsalarından Nasdaq'ta düşen kanalın üst bandına gelmeden tekrar burada bir düşüş yaşıyor. Burada arkadaşlar kanalın yukarı doğru aşılması ile özellikle kripto paralar açısından iyi olacaktı. Yani burada 12.000 seviyesinin yukarı doğru aşılması iyi olacaktı. Baktığımızda sarı 50 günlük harekette ortalama burada 11.386 seviyesi destek bölgemiz arkadaşlar. Bu seviyenin altında kapanış olursa tekrardan kanal orta bandına doğru 10.500'lü seviyelere doğru bir düşüş görebiliriz ki bu seviyede çok çok kritik arkadaşlar. Bu seviyenin de aşağı doğru kırılmaması gerekiyor. S&P'de de yine buna benzer bir durum söz konusu. Burada da düşen trend vardı. Bu düşen trend üzerinde arkadaşlar kalıcılık gösteremedi. Tekrar burada arkadaşlar geldik 21 günlük hareketli ortalama çevresinde seyrediyor. Burada 4000'in üzerinde kalan S&P elbette piyasa için iyi olacaktır. Ama burada arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamada 3800 seviyesi, bu seviyenin üzerinde kaldıkça durum iyi ama tekrar bu 50 günlük hareketli ortalamayı aşağı kırarsak yeniden 3500'lü seviyelere doğru S&P'de gerileme görürüz. Dolar TL'de ise 27 Eylül tarihinden beri arkadaşlar burada 18.50 18.60 arasındaki bantta sıkışık hareket devam ediyor. Yakın zamanda da kurda arkadaşlar şöyle bariyerler vardı daha önce de. Bu bariyerler aşıldıktan sonra adım adım kurda yükseliş gördük ama uzun süredir bu kadar arkadaşlar durmamıştı. İşte bu durum nereye kadar devam edebilir? Baktığımızda kanalın taban seviyesi 5 Ocak tarihini gösteriyor. Bu taban seviyesine geldikten sonra burada arkadaşlar bir sıçrama görebiliriz. Ancak seçime kadar kurun burada 18 ila 20 bandında tutulması planlanıyor. Bu seviyenin üstüne çıkarılmamaya çalışıyor. İşte iç ve dış konjonktüre bağlı olarak Kurda arkadaşlar seçim öncesi de bir sıçrama görebiliriz. Seçim sonrası ise şurada mor kanal var. Bu mor kanalın üst bandı olan 20-60'lı seviyeler aşıldıktan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde kendimizi 26-28 bandına atacağımızı bekliyorum. Altın 2000 dolar üzerine çıkmıştı 2020 Ağustos'unda ve son olarak arkadaşlar Mart 2022 tarihinde Rusya-Ukrayna arasındaki çatışma ile bu seviyeyi görmüştük. Bu ikili tepeden sonra altın 1618 dolara kadar gerilemişti. Şimdi bu manzaraya bakanlar artık altın dirilmeyecek, altın öldü, bitti, kül oldu diye düşünebilirler arkadaşlar. Şimdi biraz geriye gidelim. Yani o daha önceki kriz dönemlerine gidelim. Bakın 2008 krizi sonrası görüldüğü gibi arkadaşlar altın 2008 krizinde düşmüştü. Sonrasında ise burada 700 dolar seviyesinden yaklaşık 2 yılda 1920 dolar seviyesine gelmişti. Neredeyse 3 katlık bir artış oldu. Günlük grafiğe dönersek artık ons altında önümüzde arkadaşlar 1800 bariyeri var. 1800 bariyerinin aşılması ile hedef 1878 olacak. Ama burada artık 1878 seviyesi son istasyon olarak kabul ediyorum ve bundan sonra arkadaşlar altın kendisini artık 2000 dolarlı seviyelere atacak. Ne zaman atacak? Bunu arkadaşlar ben 2023 yılı içerisinde bekliyorum. Çünkü burada artık merkez bankaları parasal anlamda yeterince sıkılaşmaya gitti ve parasal sıkılaşmayı bırakacaklar, bırakmak zorundalar. Bu konumdan sonra enflasyon da öyle %2'li seviyelere gelmeyecek. Enflasyon da %4 ile 6 arasında devam edecek. Hem Avrupa Birliği'nde hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de dünyanın çok geniş alanlarında. Bundan dolayı da enflasyon yukarıdayken, faizler düşükken yatırımcılar kendilerini korumak amacı ile, ki burada özellikle basılan çok da para var, kendilerini korumak amacıyla altın ve gümüşe yönelecekler. Bu yönüyle de 2023 yılında altın 2021 ve 2022 yılındaki kayıpların hepsini alacak diye düşünüyorum. Gram tarafında da bu kanalımız vardı. Burayı takip ediyorduk. Burada arkadaşlar 1042 artık önemli bir destek bölgesi, gelirse alım fırsatı. Yukarıda ise kanal orta bant bölgesi var. O da işte 1090'lı seviyeleri bize gösteriyor. Bu seviye aşıldıktan sonra artık altın önünde temel hedef 1200 TL seviyesi olur ki 2023 yılının ilk çeyreğinde bu seviyeyi rahatlıkla arkadaşlar görebiliriz. Gümüşte de güzel bir toparlanma var. Gümüşte özellikle şuradaki düşen trendi takip ediyorum arkadaşlar. Bu trendin kırılımı ile gümüş tarafında artık bu düşüşlerin biteceğini düşünüyorum. Bu yönüyle de bu seviyede 24 40'lı 24-50'li seviyeler. Bu seviyenin aşılmasıyla gümüşte artık 30 seviyesi 2023 yılında da burada daha da yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Burada temel nokta anlamında baktığımızda 22.50, yani ilk destek bölge noktamız 22.50 üzerinde kalan gümüşte durum iyi olacak. Ama buranın altında kalırsa gümüş arkadaşlar yeniden 20.50'li seviyelere gelebilir ki bu da önemli bir alım fırsatı olur. Gram gümüşte elbette rekorlar devam ediyor. Burada yine kanalımızın orta bant bölgesi vardı. Buradan gümüş burayı aşamadı. Ama bu 14 seviyesi, 14 onlu seviyeler yukarı doğru aşıldıktan sonra gümüşte de 15.89 kısa vade hedefimiz olarak gözüküyor. Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'a bakmadan önce 2 ayda borsaya 650 bin yeni yatırımcı geldi. Aylık grafiğe baktığımızda burada arkadaşlar son derece enteresan bir durum söz konusu. Şöyle son 2 ayda Borsa İstanbul'da neler olmuş ona da bakalım. Bakın arkadaşlar 3148 seviyesindeydi borsa yaklaşık 2 ay önce. Buradan arkadaşlar iki tane kocaman mum dikti. Yani yatırımcılar burada neye geliyor? İşte yükselen borsaya geliyor. Aşağıda 1200'lü seviyelerdeyken, 1300'lü seviyelerdeyken kimse borsanın yüzüne bakmıyordu. Ama yükselince işte dikkatleri böyle çekiyor. Burada arkadaşlar gerçekten borsaya yeni giriş açısından çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yeni bakın dipten alanlar burada devam edebilirler. Ama arkadaşlar yukarıdan girmek oldukça tehlikeli. Bundan dolayı da mutlaka stoplu gidin ve çok arkadaşlar dikkatli olun. Borsada gidip %15-20 kazanacağım diye varlıklarınızın hepsini tüketmeyin. Tekrar ediyorum, dipten alanlar devam edebilirler. Onların korkmasına gerek yok, zaten epey primlendi. Borsada 4877 seviyemiz vardı destek ve şurada arkadaşlar yükselen trend vardı. Bu yükselen trend kırıldı. Bu yükselen trendin kırılmasıyla 4658 seviyesi artık diğer destek bölgemiz olacak. Burada kalırsa yeni giriş yapılabilir. Ama dediğim gibi dikkatli olmak koşuluyla. Burayı da aşağı kırarsak 4300'e kadar borsada arkadaşlar gerileme görebiliriz. Ki tepeden aldığımızda buraya kadar %15'lik düşüş anlamına geliyor. Ama arkadaşlar şurada 50 günlük hareketli ortalama var. Sarı çizgi bu seviyede 4187 an itibariyle bu seviyenin altına düşerse borsa artık ayı piyasasına girer ve satışlar çok daha derinleşebilir. Bu yönüyle de Borsa İstanbul'a dikkat edelim. Seçim sonrası Borsa İstanbul'da beklentimin iyi olmadığını ifade ediyorum. Seçime 1-1,5 ay kala da arkadaşlar borsadan çıkış yapılmasının faydalı olduğunu düşünüyorum ve özellikle bu konuda uyarımı yapmak istiyorum. Genel hatlarıyla Bitcoin'in taban seviyesine oldukça yaklaştığını gözlemliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle geldi, tepesini yaptı. Ondan sonra arkadaşlar yeniden buradaki vadisine yavaş yavaş geldi. Bu yönüyle Bitcoin taban seviyesine yaklaştığı için kimse yüzüne bakmıyor. Herkes sırtını dönmüş durumda. Ama arkadaşlar işte herkesin sırtını dönmüş olduğu dönemde önemli olan burada yatırım araçlarına yönelmek, buradan pozisyon almak. Yani kademeli anlamda Bitcoin ve diğer altcoin'ler alınabilir. Ben kendim burada görmüş olduğunuz altcoin'lerden bir sepet yaptım. Bu sepetteki beklentim ortalama arkadaşlar 20x, yani 20 kat kazanç ortalama bekliyorum. Ve tarih olarak da arkadaşlar 2025 yılını kendime hedef olarak koydum. Bitcoin ve altcoin'ler düştükçe kademeli olarak ekleme yapmayı düşünüyorum ve baktığımızda Bitcoin %77 düşmüş. Altcoin'ler ise ortalama %95 seviyesinde düşmüş durumda. Günlük grafik üzerinde Bitcoin'e ayrıntılı olarak bakalım. Bitcoin burada 21 günlük hareketli ortalama seviyesini yukarı doğru açtı ama burada düşen kanalımız var. Bu düşen kanal orta bandına takıldı arkadaşlar. Burada 21 günlük hareketli ortalama 16.650 seviyesi destek bölgemiz. Buranın üzerinde kalamasa Bitcoin'de yeniden 15.500 seviyelere doğru bir geri çekilme yaşanabilir ki bu da dediğim gibi hem Bitcoin hem de altcoin'lerde alım fırsatı olarak kullanılabilir. Bunun altında beklediğim yer arkadaşlar benim 14.000 seviyesi, öyle söylendiği gibi işte 10.000'li seviyeler, 5.000'li seviyeler telaffuz edilmeye başlandı ve işte altcoin'lerin, kripto paraların bittiği, bitme noktasına geldiği yönünde sık sık açıklamalar yapılıyor. Biz bunlara alışığız. Bu söylemler 2011 yılında da, 2013 yılında da, 2015 yılında da, 2018 yılında da Bitcoin her düştüğünde söylendi, yapıldı. Bu yönüyle de Bitcoin oradan kalktı, tekrar yoluna devam etti arkadaşlar. 2011'li yıllarda 100 doların altında olan Bitcoin 2021 yılı Kasım ayında 69.000 seviyesini gördü. Yani görüldüğü gibi ölen, biten, ortadan kalkan Bitcoin değil ve önemli altcoin'ler değil. Aksine 2000, 2008 ve sonrasında 2021 krizi ile merkez bankaları piyasaya korkunç bir para sürdü ve sadece pandemide arkadaşlar büyük merkez bankaları, gelişmiş ülke merkez bankaları 35 trilyon doların üzerinde piyasaya para sürdü ama Bitcoin sınırlı bir varlık. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tercih edebilirsiniz. Yine yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Beni Twitter ve Instagram'da da takip edebilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.